Hepinize selam. En son birkaç tane videom vardı İngilizce test çözdüğüm. Onları yayınlamıştım. Daha sonrasında o tarz videolara devam etmem istendi. O yüzden de bugün sizinle birlikte İngilizce test çözdüğümüz bir video yapacağız. Normalde British Council'dan çözüyordum testleri ama bugün farklı bir site keşfettim. Hem bunu da göstermiş olurum size. Bu site arkadaşlar englishtestsonline.com. Burada da işte öncelikle kategoriler var. Level testleri var. Bakın burada. Ops, tabii site reklam dolu. Level testleri var. Burada İngilizce seviyenizin ne olduğunu test edip daha sonrasında o seviyeye ait testleri çözmenizi sağlıyor aslında. İşte A1, A2, B1, B2, C1, C2. C2'ye doğru İngilizce seviyeniz artmış oluyor. İşte beginner'dan başlayıp upper intermediate, advanced seviyeye kadar gitmiş oluyor. Buradan dilerseniz level testlerini de çözebilirsiniz. Ama biz bugün ben seviyemi bildiğim için seviyemi yani tahminen intermediate olarak tahmin ediyorum. O yüzden intermediate'a ait bir test çözeceğiz. Gramer testleri var. Bakın bu sol tarafta. İşte vocabulary testleri var. Bu da işte böyle deyimler falan var burada da. Değişik şeyler var. Ve bunları PDF olarak indirip PDF'in en sonunda da arkadaşlar şey oluyor. Doğru cevapların olduğu şıklar oluyor. PDF olarak da indirip ben burada reklamlar falan görmek istemiyorum, doğru düzgün test çözeceğim diyorsanız bunu da PDF olarak da indirebilirsiniz. Bazı testlerde bu option da mevcut. Ve lesson'lar da var. Sadece testler yok arkadaşlar. Gramer derslerini de buradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda Google Play'den de bunu indirebilirsiniz. Biz bugün bir tane vocabulary test yani kelime testi çözeceğiz. Burada Intermediate Vocabulary Test kısmına geliyorum. Burada arkadaşlar mesela buradan tutun da ne demiş? Most common demiş. Yani en genel olanlar sanırım şurada. Ama ben şuradaki Intermediate Vocabulary Test 1 dediği testi çözmek istiyorum. Bakın buraya geliyorsunuz. Eğer PDF indirme seçeneği varsa burada zaten gösteriyor. Bunu da göstermiş olalım nasıl indiğini. Burada bir 9-10 saniye sizden alıyor. Daha sonrasında da indirme seçeneğini gösteriyor. Bakın şimdi. İndirelim. Bu şekilde testi size doğrudan veriyor ve en aşağısında da arkadaşlar answer key'ini sizinle paylaşıyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama biz bugün buradan online olarak alacağız bu testi. Hazırsanız başlayalım. Burada start diyorum ve başlıyorum. Hatta burada Translate'i de açalım. Bilmediğimiz kelimeler varsa onları da buradan görmüş olacağız. Şunu şöyle ayırayım.
Şunu sağ tarafa istiyorum. Şunu da sol tarafa istiyorum mümkünse. Left of screen. Tamam. Şimdi buradan 30 tane falan soru olacak arkadaşlar. Bilmediğimiz kelimeleri de öğrenmiş olacağız. Ne oldu buna ya? Sağa sola kaydı. Tamam, start diyorum. Ay be, start deyince direkt şeye attı beni. Aa, bunu tam ekran istiyor. Tam ekran yapmak istiyor. Neyse, tamam, tam ekran olsun. Şuradan açalım bari translate, değil mi? Tamam. Bu da burada kalsın. Come to Turkland. Şimdi birinci sorumuz. Türk yerine gelin and blah blah all these places where history lives on. İşte tarihin yaşadığı bütün bu yerleri ne yapın? Inform bilgilendirmek demek. Discover keşfetmek demek. Mention bahsetmek demek. Oha, şey çalışıyor. <laughs> Translate zaten çalışıyor. O yüzden buna ihtiyacım yok arkadaşlar. Memorize hatırlamak demek. Yani ezberlemek demek. Invent de keşfetmek demek ama invent icat etmek demek. Biraz daha böyle bilimsel bir şey olduğu için discover'ı yani keşfetmek. Bütün bu yerleri keşfedin tarihin yaşadığı. Evet, birinci sorumuz doğru. Şununla ilerleyelim ikinci sorumuza. I am bilmem ne experience within a few days. Hızlı bir cevap bekliyorum. Yani birkaç gün gibi demiş a few days derken. Bekliyorum. Expect bekliyorum demek. I am expecting. Accepting değil arkadaşlar. Except hariç dışında demek aynen. Accepting de kabul etmek demek. Bu da değil. Hani birkaç gün içerisinde hızlı bir cevap bekliyorum demek ne demek? Expect demek. O yüzden bunu seçiyorum. Bu da doğru çıktı. Şu ana kadar 30 sorudan ikisini bildik. Stamp collecting is one of the world's most popular. Stamp ne demek hatırlamıyorum. O yüzden kaşe, damga, pul. Pul toplama dünyanın en popüler hobilerinden biri olabilir. Kelimelere de geçelim aynı zamanda çünkü öğrenmiş olalım. Yoksa bir anlamı olmaz. Customs dediği şey gümrük, gelenek. Bu da olabilir. Hobi de olabilir. Gelenek mi? Pul toplama gelenek değil herhalde ya. Bu arada bu Extension'ı merak edenler oluyor. O yüzden şuradan göstereyim arkadaşlar. Şuradaki Transover extension'ını indirebilirsiniz. Bu şekilde üzerine geldiğim zaman şey çıkıyor. Türkçe'ye çeviriyor. Customs gelenek olduğunu sanmıyorum ben bu pul toplamanın. Hobi olduğunu düşünüyorum. Institution aynı zamanda kurum demek. Tradition da gelenek demek gene. Tradition da gelenek. Usages değil. Hobi bence, evet, hobi. Bunu da geçelim. How much do I owe? Owe borçlanmak demek aslında. Sana ne kadar borcum var gibi. Üzerine gelin borçlu olmak, minnettar olmak. Own to değil. How much do I owe you? Sana ne kadar borcum var gibi bir anlam taşıyor. How much do you bilmem ne. How much is that in Turkish liras? Türk lirasında çoktur eminim. <laughs> Türk lirasındaki değerini soruyor. Yani ne kadar diyor bunun fiyatı diyor. How much do you accept it? Accept kabul etmek demek, bu değil bence. How much do you sell it? Satmak demek, bu olabilir. How much do you purchase? Satın almak demek. Bu da değil. Expect beklemek demek. Bu da değil. Charge for da işte ücret kesmek gibi bir anlam var. How much do you charge for it? Yani şimdi sell de olabilir. Charge for da aynı anlama gelmiyor mu? Bunun için ne kadar ücret kesiyorsun gibi. Sell'i seçelim biz gene. Tamam. Sell olmadığına göre charge for. Öyle geçelim. Don't you bilmem ne any interest in national politics? İşte ulusal politika alanında hiç ilgin yok mu diyor. Don't you bring any interest? Getirmek demek bring. Kazandırmak, neden olmak, ikna etmek. Remember hatırlamak demek. Don't you take any interest? Take interest var. Give vermek demek. Acquire kazanmak demek. Take interest diye bir şey hatırlıyorum çünkü. Evet, take interest. Ya böyle şeyler de bazen kalıplar oluyor arkadaşlar. Take interest meaning deyip gidip bakabilirsiniz. Bakın, be concerned or curious. Meraklı olmak veya endişeli olmak. Mesela she really takes an interest in foreign affairs. Gerçekten işte dış politika hakkında diyor. Takes an interest, bakın bu bir kalıpmış aslında. Takes an interest üzerine geldim. İlgilenmek anlamına gelen bir kalıp. Mesela bu kızımız dış politikayla ilgiliymiş gibi.
İlerliyorum. People with no previous. İnsanlar ön demek previous. Need not apply. Apply başvurmak demek. Hani başvurmasın diyor. People with no previous experience muhtemelen bu. Yani deneyimi olmayan insanlar başvurmasın demek. Inexperienced de deneyimsiz demek. Experiment deney demek. Bu hiç alakası yok. Experimentation komple deneme, deneyim gibi bir şey demek. Experiment gene deney demek. Deneyim ama bizim burada aradığımız yani experience. Bunu da böyle geçelim. For a politician to demand the resignation of someone who is just on the mend from such a serious bilmem ne is the lowest of the low. Bir politikacı için demand istemek demek. Resignation istemek birinin, yani birinin istifasını istemek. Resignation istifa demek. Who is just on the mend. Mend ne demek bilmiyorum. On the mend from such a serious bilmem ne. Bir politikacının işte mend üzerinde olan birinden istifasını istemesi düşüklerin en düşüğüdür gibi bir şey. From such a serious illness. Just on the mend from a such just on the mend. On the mend. Bakın bu da bir kalıp muhtemelen. Meaning diyelim. İşte buralardan kalıpları da öğreniyoruz. Ne demek? Improving in health or condition. Recovering demekmiş. Yani being on the mend bir şeyden iyileşme demek. Muhtemelen bir hastalıktan bahsediyorlar o yüzden. From such a serious disease olabilir, illness olabilir. Epidemic recovery. Who is just on the mend from such a serious. Prescription öncelikle reçete demek. Bunun alakası yok. Recovery kurtarma, iyileştirme demek. Ama bence ya disease ya da illness. Evet, illness. Disease de hastalık demek. Illness da hastalık demek. O yüzden bana biraz saçma geldi. Bu ikisi de olabilir bence. İki tane kalıp öğrendik. Yani take an interest'le neydi arkadaşlar? Öbürü de on the mend. Yani bir şeyden iyileşiyor olmak, bir hastalıktan muhtemelen. Dokuzuncu sorumuz bilmem ne, I bilmem ne. To receiving your letters, işte mektuplarını almayı bekliyorum diyor. Day by day, gün be gün, with ever growing impatience, işte sabırsızlıkla bekliyorum diyor. Genişleyen, artan bir sabırsızlıkla. Sürekli büyüyen, ever growing, sürekli büyüyen demek. O yüzden I look forward to olabilir. Yani bir şeyi Beklemek, yani dört gözle bekliyorum gibi bir anlamı var. Get disappointed, hayal kırıklığına uğramak demek. Expect cheerfully, işte neşeli bir şekilde beklediğini sanmıyorum çünkü sabırsızım diyor. Eagerly hope, işte hevesle bekliyorum diyor. Ne olabilir burası? Eagerly hope da olabilir. Wait anxiously, işte endişeyle bekliyorum demek. Bence look forward. Evet. Ama yani çok da şey değil buradaki sorular sanırım. A lot of people lose their jobs. Birçok insan işini kaybediyor. In times of economic depression, işte ekonomik kriz zamanında ve bilmem ne quickly increases to record levels. Level'ları record etmek için hızla yükseliyor diyor. Ne demek bu? Hızla record quickly increases record levels. Ha, pardon. Rekor seviyeye yükseliyor diyor. Unemployment olabilir. İşsizlik demek. Çünkü insanlar işlerini kaybediyor. Employment zaten iş sahibi olmak demek. Production üretim demek. Consumption tüketim demek. Investment da yatırım demek. O yüzden unemployment'ı seçiyorum burada. A more detailed examination will be needed to. Yani daha detaylı bir muayene gerekecek diyor. Ne için? The exact nature of the tumor. Tümörün gerçek hani doğasını keşfetmek için muhtemelen. Doktor söylemiş bunu. Regulate the exact nature of, düzenlemek, ayarlamak demek regulate. Restore işte yeniden şey onarmak. Determine belirlemek. Develop geliştirmek. Reduce da azaltmak demek. Bence determine. Çünkü hani tümörün ne hale geldiğini belirlemek, saptamak için diye düşünüyorum. The İzmir Çeşme motorway was blocked because of an accident. İşte İzmir Çeşme motorway'i, motorway ne ya? Otoyolu. <laughs> Otoyolu kapanmış. Neden? Çünkü bir kaza olmuş. İki tane kamyon arasında. Lorry kamyon demek. Because of an accident containing, contain içermek demek. Dealing with bir şeyle uğraşmak. Involving, muhtemelen involving içeren, hani iki tane kamyon içeren gibi olabilir. Combine birleştirmek demek. Include de içermek demek ama involve geçer böyle durumlarda genelde. O yüzden bunu seçelim. His doctor told him, doktor ona dedi ki that he must stay away from hard work. İşte sıkı çalışmaktan uzak durmalı. And take it bilmem ne.
For a couple of weeks, birkaç hafta boyunca şuraya gelen şey olacak işte. After such a serious illness. Bu kadar hani tehlikeli bir hastalıktan sonra diyor. Çok çalışmaktan uzak durmalı ve take it easy. Take easy arkadaşlar şey demek. Take it easy hani nasıl açıklayalım? Yani ağırdan al. Yok. Bu değil. Take it medically değil. Medically zaten şey demek. Tıbben. Take it easily değil. Take it easy aslında kalıp da Türkçesi şu an aklıma gelmiyor. Yani relax demek işte. Take it easy, relaxla, yavaşla bir, dur, çalışma bir gibi bir anlamı var. Comfortable aynı zamanda rahat demek. Ama bu bir kalıp olduğu için bu şekilde kullanılıyor. A surprise prize will now be, sürpriz bir ödül, prize ödül, will now be bilmem ne, şu an ne olacak bilmiyorum. The winner by the minister himself. Bakan ödül verecek kazanan kişiye. Winner da kazanan demek. A surprise prize will now be received. Thrown. Yani throw kafasına atacaklar değil herhalde. <laughs> Ödül fırlatılacak demek değildir. Ödül ne olacak? Presented. Sunulmak olabilir. Kime? To the winner'a. Kazanana. Toward değil bir kere. Doğru demek. Birine doğru demek. At değil. From değil. By değil. Bence şu. You'd be wise to accept. Yani çok akıllılık etmiş olursun diyor benim. Neyimi kabul edersen. Apologize, özürümü kabul edersen. Advice, işte tavsiyemi kabul edersen. Device, para birimi. Bununla hiç alakası yok. Practice, zaten pratik. Advice, bildirmek. Advise. Bakın burada. Advice ve advise. Bu bildirmek, tavsiye etmek, yani fiil hali. Bu ise isim hali, tavsiye. Tavsiyemi kabul edersen diyor aslında burada. His friends urge him to. Hani onu çağırdılar yani ne için? Bilmem ne away from the İMKB ne bilmiyorum valla. But he never bilmem ne any attention. Pay attention buradaki kalıp. İlgi göstermemek onlara. Şurada pay yazacak yani. Taught any, called any attention, received, prepared, paid. Ha şu. Stay away. Uzak durmak İMKB'den. İMKB ne ya?
Borsa İstanbul. <laughs> Tamam. Stay ve paid. Stay away bir şeyden uzak durmak demek. Borsa İstanbul'dan <laughs> uzak durmasını öneriyorlar. But he never pay attention. Pay attention ne demek? İlgi göstermek. Dikkat etmek demek. The company bilmem ne şirket gourmet olive oil. Zeytinyağını şaraptan anlayan gurme işte. The company consumes gourmet, ha, gurme zeytinyağını tüketiyor mu? Consume. Yoksa tadına mı bakıyor? Taste. Yoksa keşfediyor mu? Discover. Yoksa üretiyor mu? Yani company olduğuna göre produce bence. Invent de keşfetmek demek. The critic has to eleştirmen bir şey yapmalı. Neye? Halka. Demonstrate, has to demonstrate the public. The artist has to bilmem ne the critic. İşte kritik halka bir şey yapmalı. Artist de kritiğe bir şey yapmalı. Ne olabilir? The critic has to borrow. Çok ilginç. Borrow from the public. The artist has to borrow from the. Ödünç almak demek borrow from. Bu saçma. Demonstrate. Bence educate bu. Demonstrate gösteriş yapmak, gösteri yapmak. Recover iyileşmek, hiç alakası yok. Consult da danışmak. Bence educate. Eğitmek demek. Yani eleştirmen halkı eğitmeli, artist ise eleştirmeni eğitmeli demek. One of the passengers fainted. Biri bayılmış. Yolculardan biri bayılmış. Faint bayılmak demek. Because of the intense heat. Çok sıcaktan bayılmış. Aşırı sıcak. But a little rubbing of her hands soon. İşte avuç, işte kollarını, ellerini birazcık ovuşturmuşlar. Muhtemelen şeyle, kolonyayla. Brought her, onu geri getirdi. Brought her within değil, toward değil, under değil. Brought tamam, bu da bir kalıp muhtemelen. Brought someone up ya da over. Over da değil. Toward diyelim. Böyle bir şey yok bence. Brought someone. Bunun birinci hali bring someone. Up var, down var, down yok. Through.
True ise ne demek bu? Hiçbir fikrim yok. Round ne demek peki? You cause them to change their opinion. Fikrini değiştirmek demek. Bring around. Bu değil. Toward ya da within. Buna da bakalım ne demek. Bu da değil. Toward'a bakalım. Hiçbir fikrim yok desem. Brought her round. Gerçekten anlayabilmiş değilim. Bring someone round. Ne demek acaba bu? Bring round. Ya birini ikna etmek demek. He could bring them round to the deal. İkna etmek demek olarak geçiyor. Bu konuda en ufak bir fikrim yok ama bunu geçelim. This legend has been. Bu efsane ne oldu? Bilmem ne oldu. Down from generation to generation. Jenerasyondan jenerasyona aktarıldı demek muhtemelen. Handed elden ele demek. Handed from generation to generation. The poet şiir had written several, işte birkaç tane bilmem ne yazıldı. Before completing the final version. İşte son versiyonunu tamamlamadan önce draftla yazılmıştır. Yani draft şey demek, dama oyunu demek değil de işte bir şeyin draft hali, son haline gelmeden önceki çizimler, karalama gibi düşünebilirsiniz. Novel roman demek, poem şiir demek. Rehearsal'lar zaten bu işte Romeo Juliet gibi şeylerde prova demek rehearsal. Originals da orijinaller. Emails are normally bilmem ne seconds after they have been sent. E-mailler normalde diyor bir şey oluyor diyor. Gönderildikten saniyeler sonra siliniyorlar mı, kopyalanıyorlar mı yoksa bence ulaştırılıyorlar.
He fell on his knees. Dizlerinin üzerine düştü. Demanding for mercy. İşte af dilemek için. Vay be. Resist direnmek demek. Protest, protest etmek. Respect işte saygı duymak. Begging de yalvarmak demek. Begging for mercy'ydi muhtemelen ama demand de olabilirdi bence. Saçma geldi bana. Every working person, her çalışan insan must pay income. Kazanç ödemeli. Income tax, vergi muhtemelen. Gelir vergisi ödemeli gibi bir anlam taşıyor. It is quite bilmem ne. Bu çok şey diyor. That they had already made up their minds about it. Zaten karar verdiler. Make up mind kalıp arkadaşlar, bakın. Zaten bu İngilizce'deki çoğu şey kalıp olduğu için make up mind. Bak, karar vermek demek. Şöyle gelirseniz zaten make up your mind demek, karar ver demek. Bunlar kalıp hep. It's quite opportunity şey demek, fırsat, chance, şans demek. Yani onların karar vermiş olması şans mı? Değil bence. It's quite possibility that they had probable. Yani çok muhtemel. Onlar muhtemelen karar verdiler diyor. The patient was bilmem ne, hasta bilmem neydi diyor. Examined by three fully qualified doctors. Üç tane tam donanımlı doktor tarafından şey olan işte incelenen hasta çok diyor. The patient was softly, yumuşakça değil bence. Utangaçça da değil. İşte imalı biçimde olduğunu sanmıyorum. Fondly severek değil. Thoroughly bence. Thoroughly hani bayağı tamamen diyor. İncelendiler diyor üç tane. İşte tam donanımlı doktor tarafından. Buses and trolley buses. İşte otobüsler ve bu neyse artık trolley buslar. Bilmem ne the suburbs to the city center. Connect the suburbs to the city center. Şehir merkezine diyor bu banliyöleri bağlıyorlar sanırım. Connect o yüzden. The house was completely bilmem neydi. Tamamen diyor ev bir şeydi. Uzun ağaçlar tarafından surrounded muhtemelen çevrelenmiş ağaçlar tarafından. Suspend arkadaşlar askıya alınmak, durdurulmak gibi bir şey. Surrender işte teslim olmak. Sacrifice şey edilmek, kurban edilmek. Support da desteklenmek.
A hand grenade, işte bu el bombası. Muhtemelen atıldı işte ya da patladı. Just a few meters from where he was lying. İşte onun yattığı yerden birkaç metre ötede diyor. Ne olmuş olabilir? Zoomlanmış olamaz herhalde. Expose ortaya çıkmak demek. Knocked işte çalmak. Achieved başarmak. Explode muhtemelen patlamak demek. El bombası patlar çünkü. Şimdi son sorumuza geldik. A piece of shrapnel sliced his right cheek. İşte sağ yanağını kesmiş şarapnel parçası. As'in arkadaşlar hem gibi anlamı var hem de tam o sırada olan bir şeyi de anlatıyor olabilir. İken anlamı da var. As a hand grenade, işte el bombası knocked him down olabilir. Expose ortaya çıkarmak, zoom değil. Conclude sona erdirmek. Explode yani birini aşağı patlatmak gibi bir şey yok. Knock someone down kalıbı var. Onu yıktı demek. Ve get results diyorum. You have completed. Tamam. You score 30 out of 30 your good work olarak çıkmış bizim sonucumuz. Sanırım bir tek bunda mı vardı? Yok, böyle soruları geziyor sanırım burada da artık. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Bu şekilde daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.